Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere CapCut'tan nasıl videolarınıza altyazı ekleyebilirsiniz bunu göstereceğim. İsterseniz videomuza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle CapCut uygulamasını açalım. Evet, ana ekranda bizi böyle bir yer karşılıyor. Hemen yeni proje diyoruz. Burada büyük ihtimal size bulanık gözükecek burası. Bunu ben rastgele TikTok'tan indirdim. Maksat örnek olsun. Siz de kendi videolarınızda uygulayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, hatta şu videonun sesini kısayım. Yoksa telif yiyebiliriz. Evet, videonun sesini kıstıktan sonra şöyle metin kısmına geliyoruz. Bu arada arkadaşlar şurada Sweatcoin yazıyor. Bunun ne anlama geldiğini de bir sonraki videoda anlatacağım. Oradan bu uygulamayla birlikte nasıl para kazanabiliriz bunu anlatacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi altta otomatik altyazı diyor. Bazılarınız vardır buradan metin ekle diyerek uğraşarak altyazı yazabilir. Fakat yeni bir özellik olarak burada gördüğünüz gibi otomatik altyazı diyor. Tıklıyoruz buna bir kere. Ses ekleyin diyor. Evet arkadaşlar, sesini 1 yaptık. Gördüğünüz gibi böyle bir seçenek geliyor. Eğer seçili altyazı varsa da buradan kaldırabiliyorsunuz. Buradan da dilini seçebilirsiniz. Şimdi devam ete tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi sol üst tarafta otomatik altyazılar oluşturuluyor dedi. Bu şekilde gördüğünüz gibi burada kızlar hazır mı veya peki ya baylar evet tarzı yazılar geliyor. Burada şimdi size birkaç şey göstereceğim. Hani çok küçük gelmiştir. Buradan teker teker büyütmek istersiniz. Fakat böyle yapmanıza gerek yok. Hani teker teker de yazı tipini değiştirmenize de gerek yok. Şimdi buradan yazı tipini görüyorsunuz. Seçiyoruz hemen şuradan. Ne seçelim? Altta modern vardı. Genellikle ben onu kullanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi otomatik altyazılara uygula. Yani bunu seçtiğinizde tamamen hepsini seçmiş oluyor. Bütün altyazılar değişiyor. Ama boyut olarak bununla teker teker uğraşmanız gerekiyor. Buradan animasyonda aynı şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar isterseniz bunu şey de yapabiliriz. Bazı şarkılara dalgalı yazı efekti, altyazılar nasıl eklenebilir? Bunun videosunu da çekebilirim. Aşağıda CapCut'la ilgili istediğiniz bir video varsa aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bu tarz videolar için kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.